Büyük olmak için hiç kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek, o hedefe yürüyeceksin. Herkesin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna karşı direneceksin. Önüne sonsuz engeller yığacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, araçsız, hiç sayarak Kimseden yardım gelmeyeceğini inanarak bu engelleri aşacaksın. Bundan sonra da sana büyüklerlerse bunu söyleyenlere güleceksin. Mustafa Kemal Atatürk.